AirClean K19 nasıl kullanılır? Öncelikle cihazımıza enerji veriyoruz. Başlatmak için en soldaki Start düğmesine basıyoruz. Kumanda üzerindeki kırmızı tuş. Eksi ve artı tuşlarını kullanarak kademesini artırıp azaltabilirsiniz. Kumandada da eksi ve artı olarak belirtilmiştir. Zaman ayarlı çalışma modu kumandada alt düğmedir. UV lamba açıp kapatma tuşu kumandada da üstte yer almaktadır. Cihazın her iki yanında metal filtre kapakları bulunmaktadır. Bu kapakları açmak için mandalı yukarı doğru kaldırıp kendinize doğru çekmeniz yeterlidir. Kapakların üzerinde toz filtresi bulunmaktadır. Bu filtreleri isterseniz yenisiyle değiştirebilirsiniz. İsterseniz yıkayarak tekrar kullanabilirsiniz. Ardından karbon filtre ve HEPA filtreyi göreceksiniz. Bu filtreler ömürleri bittiğinde yıkanmaz. Bu filtreleri yenisiyle değiştirmelisiniz. Karbon ve HEPA filtrelerinin ömürleri yaklaşık 1,5 senedir. Cihazın altında emniyet switch'ini görmektesiniz. Bu switch UV lambanın gücünü keserek gözünüze zarar vermesini önler. UV lambayı hafif çekerek çıkarabilirsiniz. Aynı şekilde hafif bastırarak yenisini takabilirsiniz. Bu işlemi cihazın her iki yanından da yapabilirsiniz.